Herkese hayırlı akşamlar sevgili canlar, sevgili dostlar. İnternet alemi çok farklı bir alemdir. Öyle güzel sistem kurup, öyle güzel insanların duygularıyla oynayıp, öyle güzel kandırıyorlar ki emek hırsızlığına bayılıyorlar. Fakat sizle bunu paylaşma gereği duyuyorum. Ee, mesela atıyorum ki Çatalca'da bir mobilyacı olabilir. Ne bileyim işte Kars'ta bir mağazacı olabilir. O sıfatla sitesini kurar ve ondan sonra insanları sömürmeye başlar. Ee, ürünlerinizi teslim almadan mümkün mertebe, tabii ki belirli miktarlar vardır ama ürünlerinizi teslim almadan ya da gerçekten güvenmediğiniz sayfalara ödeme yapmayın arkadaşlar. Bak bugün bir arkadaşım burada canı yanmış. Yazık günah, kadıncağız bildiğin ağlayacak pozisyondaydı. Kolay kazanılmıyor be kardeşim.